Çocuklar merhaba. Matematik dersine hoş geldiniz. Yine sizinle paralarımızla ilgili hem beyin fırtınası ve soru çözümü yapacağız. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi çok güzel sorular hazırladım size. Hemen yazıyorum. Evet. Ee, sizin isimlerinizden yazalım. Helen yazalım. Helen beş defter aldı. Satıcıya, satıcıya otuz lira verdi. Verdi. Satıcı ona beş lira geri ödediğine göre ödediğine göre defterlerin defterlerin tanesi kaç liradır? Şimdi benim problemi iyi anlamam lazım. Bir daha okuyalım. Helen beş tane defter almış. Ve satıcı var. Helen şu olsun, Helen şu olsun, Helen. Helen de güzel bir kız. Biliyorum ben Helen'i. Helen de şöyle saçları da olsun. Helen beş tane defter almış. beş tane defter, beş defter. Satıcıya kaç lira veriyor? Satıcı dışı olsun. Satıcıya beş defter alıyor ama satıcıya, bu da buradan alsın, otuz lira veriyor. otuz lira veriyor. Satıcı bunu alıyor. Ama beş tane defter alıyor. Satıcı ona defterleri aldıktan sonra beş lira geri veriyor. Ha, o zaman benim ne yapmam lazım? otuzdan beşi çıkarmam lazım. ondan beş çıkmaz. Ama sıfırdan beş çıkmaz. ondan beş çıkar. Buraya da iki koyarız. ondan beş çıkarsa beş kalır. yirmi beş, yirmi beş lira.
Liralık defter almış. Kim almış? Helen almış. yirmi beş liralık defter. Çünkü beş lirasını veriyor ya Helen'e. yirmi beş liralık defter almış oluyor. Peki yirmi beş liralık defter. yirmi beş liralık defter. E, beş liramış defterin e, tanesi de. yirmi beşi ne yaparım beşe? Bölerim değil mi? ikinin içinde beş yoktur. yirmi beşin içinde beş. beş kere beş yirmi beştir. beşten beş çıktı. sıfır kaldı. ikiden iki çıktı. sıfır kaldı. Al sana burada çıkarma yaptık. Orada bölme yaptık. Çarpma yapıyoruz. Bütün dört işlemi problemlerde çok güzel kullanıyoruz. Demek ki defterin tanesi kaç liraymış? Defterin tanesi. Kaç liraymış çocuklar? beş liraymış. Şunu da kırmızıyla çizelim. Bunu anlamayan var mı? Önce e, ben otuz lira verdim. beş lira geri veriyor satıcı bana. yirmi beş lira kalıyor. yirmi beş liralık defter almış oluyorum. E, ama beş liraymış e, defterin tanesi de. beş kere beş yirmi beş. Demek ki ben beş liralık beş tane defter alıyorum. beş lira hepsini. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. beş tane defter alırsam yirmi beş lira satıcıya vermiş oluyorum. beş lira da ben a, satıcı da bana veriyor. Demek ki otuz lira finish bitti olmuş oluyor. Anlamayan var mı? Yoktur sanıyorum. Sorun çıkarsa tekrar anlatırız. Şimdi bir tane daha çok güzel bir soru. Bunu sileyim. Bunu sileyim. Yukarılara yazmak istiyorum. Siz de böyle sembolik olarak çocuklar yapıp anlamanızı daha kolaylaştırır. Yapabilirsiniz. Bunu da yaptık. Evet. Bir tane daha. Aa, pasta var işin içinde. Bir tane daha isminizi kullanıyorum. Ne diyeyim? Ee, bu sefer iki kız verdik. Erkeklerden verelim. Metehan diyeyim. Metehan. Metehan sekiz dilimlik dilimlik bir pastanın bir pastanın iki dilimine iki dilimine dört lira ödedi. Ödedi. Nokta. Metehan, nefes aldım, virgül koyuyorum. Pastanın Tamamını almak isteseydi, isteseydi kaç lira öderdi? Soru sorduğum için soru işareti koydum. Şimdi problemi anlamaya geldim. Problemi yazdım. Metehan sekiz dilimlik bir pastanın iki dilimine dört lira veriyor. Ama bu pastanın tamamını alsaydı kaç lira verirdi? Bir pasta çiziyorum. Hep siz de böyle şekillerle yaparsanız o zaman daha iyi anlayacağınıza inanıyorum. dörde böldük, sekize böldük. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü dilim, beşinci dilim, altıncı dilim, yedinci dilim, sekizinci dilim. Ha, çok güzel. Bu bizim neyimiz? Pastamız. Siz de evde annelerinizle beraber yapıyorsunuzdur. Boşluk var çünkü. Benim için de yiyeyim bir dilim. İki dilim değil. Bir dilim. Evet. Şimdi Metehan bu sekiz dilimlik pastanın, tabi pastanelerde öyle kocaman pasta satılmıyor. Bana diyor işte bir dilim, iki dilim pasta ver diyor. İki dilim almış demek ki. Şu iki dilimini dört lira vermiş. Ama Metehan çok sevmiş demek ki pastayı. Evine de götürmek istiyor. Ben diyor tamamını diyor alsam diyor acaba diyor kaç lira öderim diyor. Çok güzel bir problem. Şimdi bir bütünün içinde kaç tane sekize bölününce kaç tane iki var? bir, iki, üç, dört. Bunu da biz işlem yaparsak sekizi ikiye böl, bazen de böyle yan yana yaparız. dört çıkar. Yani iki dilimini alıyor ya. dört tane iki dilim var burada. dört kere iki sekiz zaten. sekiz tane parça. sekiz dilim. O zaman iki dilimine dört lira ödüyor. E, iki dilim, iki dilim, iki dilim. Bunlardan kaç lira, kaç tane var? dört tane. dört tane var. İki dilim, dilim, dilim.
İki dilimlikten dört tane var. İki dilimlikten dört tane var. O halde iki dilimine dört lira ödüyorsa dört dilimine ne olacak? dört çarpı dört ne olur? on altı lira ee, ödemiş demeyelim. on altı lira pastanın tamamı. Tamamı. on altı lira ödeyecekmiş. Pastanın tamamını alsaydı. Şimdi burası dört lira. Burası da dört lira. Burası da dört lira. Bir de kontrolünü yapalım. Burası da dört lira. dört, sekiz, on iki, on altı. Burada on altı çıktı mı? Çıktı. Demek ki biz bu da kontrol amaçlı e, bir kontrol yapılır işlemlerinde, problemlerinde. Demek ki biz doğru yoldayız. on altı lira pastanın tamamına ödeyecekmişiz. Peki burada da ben bir soru sorayım. yirmi lira verseydi kaç lira geri alacaktı? Düşündüğünüzü biliyorum. dört lira geri alacaktı. Çünkü yirmiden on altı çıkarırsak dört lira kalır. Peki elli lira verdi diyelim. elli lira bütünümüz var. Öyle ya, Metehan'da elli lira vardı. elli lira. E on altı lira pasta kaç lira ödeyecek? Ne olur? on altı, yirmiye tamamlanması için dört. Öbür tarafta da otuz. otuz dört lira pastacı, pastane ona ödeyecek. otuz dört lira. Ama bizim o alternatif sorulardı. Şimdi burada on altı lira pastanın tamamını kim alabilir? Metehan alabilir. Anladık mı? Anlamadıysak yine anlatırız. Hiç sorun değil. Evet. Güzel. Şimdi tekrar bir güzel bir probleme geçiyorum. Evet, bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Evet. Şunu da yaptık. Güzel. Ay, öyle güzel bir problem ki bu. Aman aman aman. Aman aman, herkes sever bunu ya. Çikolatayı sevmeyen var mı? Ben çok severim ama yememek gerekir. Çok fazla yemeyeceğiz. <laughs> Çok az yiyeceğiz. Ee, sizin de sevdiğinizi biliyorum. Şimdi sizin gene isimlerden, isimlerden ee, ne diyelim bu sefer? Ee, diğer sınıflardan neler var? Ee, diyelim ki Ahmet diyelim bu sefer. Ahmet. Ahmet.
Paketi üç lira olan çikolatalardan çikolatalardan dört tane almıştır. Almıştır. Nokta. Cümle bitti çünkü. Satıcı e, Ahmet T sekiz lira para üstü verdiğine göre verdiğine göre yine virgül, nefes aldım. Ahmet satıcıya kaç lira ödeme yapmıştır? Yapmıştır. Soru işareti, soru sordum. Cevap. Şimdi problemi iyi anlayalım. Ahmet pak- paketi üç lira olan çikolatalardan kaç tane almış? dört tane almış. O zaman üç çarpı dört. on iki lira. Ne tutmuş? Çikolata. Aldığı çikolata. Çikolata. on iki lira vermiş. Yani on iki liralık çikolata almış. Satıcı Ahmet'e sekiz lira para üstü vermiş. O halde on iki lira çikolata. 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 Artı sekiz lira da para üstü. Para üstü. İkisinin toplamı ne eder? Tabii ki on iki. sekiz daha yirmi eder. yirmi lira ödeme yapmış. Kim yapmış? Ahmet. Ödeme yapmış. Kim yapmış? Ahmet.
Hemen altına çizelim. Bunu anlamayan var mı? Yok. Ahmet, e, Ahmet yirmi lira verince on iki liralık şey alıyor, çikolata alıyor. Satıcı da ona sekiz lira veriyor. Olay bitiyor zaten. on iki, sekiz daha yirmi eder. Doğru mu? Doğru değil mi? Bitti. Bu da güzel. Şimdi bunu anlamazsanız gene birlikte olunca tekrar tekrar anlatırız. Hiç önemli değil. Hep böyle. Şimdi çikolatayı yiyesimiz geldi değil mi? Ama varsa yeriz. Yoksa da yemeyiz. Ama her evde çikolata olur zaten. Evet. Bunu da yaptık. Ee, çok güzel bir soru. Aman aman. Aman aman. İki tane yirmi liraya. Liraya. Kaç tane on lira ee, iki, kaç tane on lira eklersek eklersek seksen lira olur. Ne güzel soru değil mi? Çok güzel. İki tane yirmi lira ne eder? yirmi. yirmi tane daha ne eder? yirmi, yirmi daha ne eder? İki tane yirmi liraya. İki tane yirmi liraya. İki tane yirmi lira ne eder? kırk lira eder mi? kırk lira eder. İki tane yirmi. yirmi, yirmi daha kırk. Veya yirminin iki ile çarpımı kırk lira. Peki seksen lira olması için seksen lira olması için kırk lirayı çıkarırız. Geriye kaç lira kaldı? kırk lira kaldı. Peki bu kırk liranın içinde kaç tane on var sayalım. on, yirmi, otuz, kırk. kırk liranın içinde kaç tane on varmış? dört taneymiş. Yani kırkı ona bölersek sıfır gider, dört kalır. dört tane on lira vardır. Bunu da kırmızıyla çizelim. Bunu anlamayan var mı? Gene anlatıyorum. İki tane kırk, yirmi liraya e, yirmi liraya kaç tane on lira eklersek? İki tane yirmi lira kırk lira eder. E, seksenden de kırkı çıkarırsak kırk kalır. E kırkın da içinde saydığımız gibi dört tane on vardır. dört tane on lira vardır diye de yazdım. Öğrendik mi? Anladık değil mi? Aferin benim çocuklarıma. Bravo matematikçi çocuklarım. Matematik hayatın kendisidir. Matematik olmadan yaşam olmaz. Her şeyimiz matematiğe ait. Neden? Çünkü, çünkü boyumuz matematik. Kaç deseler bana? bir altmış dört. E bir altmış dört nedir? yüz altmış dört santimetreyim. bir metre yüz santimdi ya, bak nerelere geçtik gene. Ee, işte paralar matematiğe ait. Yumurta alacağız, ekmek alacağız. Matematiğe ait. Ayak numaran kaç numara? İşte otuz dokuz numara. otuz dokuz da bir sayıdır. Matematik al sana matematik. Kaç kilosun? İşte diyelim ki biraz az söyleyeyim. yetmiş diyeyim. <laughs> yetmiş diyeyim. E, yetmiş de bir sayı, rakam. İşte bu kadar. Bu dersimiz de burada bitti. Yine görüşeceğiz. Tamam mı? Öptüm.